Substitution in progress.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Fark iki oldu.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle
Şut şansı. Bir fırsat daha. Ve gol geldi.
Bunu da atmayacaklardı. Bunu da atmayacaklardı.
Mücadeleye geri dönüyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Biraz daha düzgün toplasan kendini. Atacağız bir gol daha işte.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunma ile hücum arasındaki dengeyi yakalamak.
Yani.
Kolay iş değil.
Irving mücadeleden galip ayrılıyor. Ve müdahale geliyor. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Enfes oynadı. Gol!
Hadi. Adamsın Andy Cole.
Ağlarda!
Adamsın.
Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor.
Adamsın Andy Cole.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
There will be three minutes added time.
Oyuncular bitkin görünüyor ama en azından ciddi bir momentum söz konusu. Uzatmalara gideceksek kesinlikle iyi işaret.
Oyun.
Heung-min Son bitirebilecek mi? Ve gol geliyor.
Oy offside. Oy.
Sanırım offside kararı verilecek.
Benimkiler yine bir çıldırdı.
Bakıyorum. Evet verdi hakem.
Yardımcı hakem doğru karar verdi. İki hakem arasında anlaşmazlık var gibi duruyor ama orta yolu buldular.
Yakınında rakip yok.
Hadi lan. Hadi lan Andy Cole.
doksan dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Bir kere Ben White o orta nereye gidiyor yani?
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation.
Substitution on the field. Number seven, Luis Diaz. Number twenty, Savinho.
Harbiden öyle bir şey oldu Just Boy. Galiba yayın yapmamı istemiyor.
Number fourteen, Isak.
Oyuncuların hem mental hem de fizik gücünü tartan bu zorlu sınavın uzatmaları başladı.
Number twenty-one, Mohamed Salah. Substitutions taking place.
Wilshere, Park Ji-sung. Tehlikeli bir pas. İşte şans. Evet, top ağlarla buluşuyor ve öne geçiyorlar.
Aferin Bilal. Aferin. Hepinize aferin ya. Bu kadar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Bu kadar olur yani.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. İşini işte şu. Bakalım ilk kim yetişecek?
Vay anasını ya.
Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Güzel mücadele etti.
Korner. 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 <clears throat>
Kullanacakları ikinci korner bu. Önemli bir müdahale. Şut deniyor ve top ortada.
Hadi lan vur lan şu topa, vur lan.
Tehlike şimdilik geçti. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Sıyrılabilecek mi?
Gol.
Şuta çeviriyor.
Gol gol. Var ya, golü atmadı adama çarptı Salah'a.
Taraftarlar istedi.
Top Salah'a çarptı.
O yaptı.
Top Salah'a çarptı.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Muhteşem.
Canı tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Heung-min Son. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Sonunda kaleciye geçip kurtarış da yapmak zorunda kaldık.
Paul. Wilshere. Park Ji-sung. Heung-min Son fırsat peşinde. Wilshere.
There will be one minute added time.
Kale büyük tehlike atlattı.
Kaleci açıyı kapattığını düşündü. Tribünlerde ise pek güven göremedik.
Beyler lütfen bir sakin olalım ya.
Harika şut.
Ver onu.
Haaland
Bağlantı.
ve müdahale geldi. Salah çok güzel okudu. İyi okudu. Tam da bunu bekliyor. Haaland! Ve top kontrolden çıkıyor. Onana topu kovalıyor. Çok iyi bir uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Adam gibi at şu pası bu oğlum.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
doksan dakika çoktan geride kaldı. Uzatmaların ilk on beş dakikası da geride kalırken hem fiziksel hem de mental olarak oldukça yorucu dakikalar yaşandı. Son dakikalarda bir sürpriz yaşanıp yaşanmayacağını izleyip hep beraber göreceğiz. Ve yeniden birlikteyiz. Ekranlarımıza yansıyan bu olağanüstü karşılaşmada yorgunluk kendini göstermeye başladı. Oyuncular daha ne kadar çaba gösterebilecek acaba? Wilshere topu geri alıyor. Sorunsuz uzaklaştırdı. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Topa ilk kim yetişecek? Rice. Karşı atak gelir mi? Topu kapıyor. Wilshere ilerleyecek bir yol buldu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Güzel bir müdahale. Onana uzun oynadı. Wilshere aradan gönderiyor. Kurtulmayı başardı.
Evet, taraftar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Low kontratağı başlatabilecek mi? Wilshere serbest vuruş kullanacak. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Wilshere, Isak, Haaland, Isak. Güzel bir pas geldi. Hakem son düdüğü çaldı. Maç penaltılara gidiyor.
Her iki takımın hocası da oyuncuları da mağlup olmamak için kanla terle savaştı. Sahada terden sırılsıklam olmayan bir tane bile forma görmek imkansız.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Tüm stratejiler geride kaldı. Şimdi kazananı belirleyecek kıstaslar. Cesaret ve güçlü bir irade.
Hayda, niye P O nasıl çalındı P O? P E S hesabın nasıl çalınır P O? Şikayet at onları hemen. Geri al onlardan P O. Hoş geldin. P E S'çi dayı hoş geldin. PlayStation'dan oynuyorum maalesef. Bilgisayardan oynayan bir Ahmet Yazan'ımız var ama arada bir uğruyor. Özellikle hafta sonları. Onunla rakip yapalım seni. Geçen sen geldin. Gittin arkandan Ahmet Yazan geldi valla.
Heyecan dorukta. Anın tadını çıkarıyoruz. Evet, atmosferi belirleyecek vuruş. Ah, kötü bir başlangıç.
Haaland.
İyi denemeydi ama kaleyi bulması gerekiyor.
Haaland direkt ney? Eyvallah Pesçi dayı. Eyvallah adamsın.
Saka şansını deneyecek bir sonraki isim.
Ya özellikle hafta sonları kesin geliyor.
Kaleci ters köşe.
Müthiş vuruş.
Adamsın.
Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Beyler bir yayına like alalım bu arada.
Evet, eşitliği yeniden sağlama fırsatı. Evet, kaleci alt etmeyi başardı.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum.
Aferin Irving.
Dikkati hiç dağılmadı.
Ya her akşam işte iftardan sonra yapıyorum yayın.
Heung-min Son takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor.
Hemen hemen her akşam yapıyorum.
Evet, tam ortaya nişan aldı ve ağları havalandırdı. Durumu eşitleyebilirler.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı. Low.
Üçüncü penaltıyı kullanacak.
Görüşürüz Peo, kendine iyi bak. Arada bir uğra.
Muazzam bir yetenek, muazzam bir an, muazzam bir kurtarış.
Görüşürüz Pesçi dayı, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Paul topun başına geçiyor. Dördüncü penaltıyı kullanacak. Top ağlarda, kaleci yanıltmayı başardı.
Lan bu da dışarı atıyordu.
Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Dördüncü penaltıyı kullanmak için topun başında. üç üç.
Atmam lazım.
İshak beşinci ve son penaltı için topun başına geçiyor.
Çok kötü duruyor ya insan. Çok korkutucu duruyor.
Aa, kaleci doğru karar da vermişti.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Olur. Olur Pesçi dayı, bekleriz.
Hata payı sıfıra indi.
Pesçi dayı yalnız Rocket League oynayacağım. Bu akşamlık yayının sonuna geldik. Bu son maçımda ve bunu kazandım. Penaltılarda kazandık.
Kurtardı. İşte maçın kahramanı.
Sana gelsin Pesçi dayı. Sana gelsin bu galibiyetimiz Pesçi dayı.
Mükemmel bir son. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar.
Kazandık.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Quick reminder today, please have your entry tickets.
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yap.
Ee, Rocket League oynayacağız. Ee, Rocket League yayını da açınca abone kaçıyor. O yüzden Rocket League yayını açmıyorum. Yan hesapta Haybarbiler hesabından biraz Rocket League atacağız.
Ee, Haybarbiler hesabına gelmek isterseniz et Haybarbiler yazdığınızda bir kedi fotoğrafı çıkacak. Tabii ki de hemen göstereyim Pesçiday'ı. Hemen göstereyim Pesçiday'ı. <clears throat> Ee, şöyle oyun planımız. Pesçiday'ı. Bunlar da yedeklerimiz. Bak bakalım beğenecek misin Pesçiday'ı? Ee, kadromuzu yorumlamak ister misin? Teşekkür ederiz Pesçiday'ı. Ee, diğer yedekleri de gösterelim istersen. Bu Haybarbiler hesabından oynayacağız Just a Boy. Şimdi yazar o yorumlara. Takip etmek istersen et oradan bak, değişik oyunlar oynuyoruz. Rocket League falan. Bu da yedeklerin yedekleri. Kadro dışı yedekler. Burası da Pesçi. Just a Boy. Bak Haybarbiler geldi, yorum attı oraya. Et Haybarbiler yazarsan YouTube'a bu çıkacak. Kafasında büyücü şapkası olan kedi çıkacak. Bunu takip et. Şimdi oradan yayına geçiyoruz. Just a Boy. Tamamdır Just a Boy, oraya geçiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Ee, iyi haftalar diliyorum hepinize arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Şimdi Haybarbiler kanalında birlikte.